Hepinize merhaba arkadaşlar, Foter V R kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görev yöneticisinde bellek kullanımını nasıl düşüreceğinizi göstereceğim. Ee, bakalım ne kadar RAM yiyor. Şu an üç buçuk gigabayt RAM yiyor ve bana dört buçuk gigabayt bir RAM bırakıyor. Yapacağımız şey çok basit. Bir program bize yardım edecek ve zorlanmayacaksınız. Şimdi böyle bir programımız var. Açıklama kısmında indirme linki mevcuttur. Linki tıkladığınızda böyle bir siteye geleceksiniz arkadaşlar. Biraz aşağı indiğimizde, e, burada çok dikkat edin. İkinci sıradakini indireceksiniz. Setup Exe. Buna bastığınızda çok kolay bir şekilde inecektir. Bunu açın ve kurun bunu. Hiçbir şey ellemeden next next indirin ve finish deyin. Otomatik olarak masa üstünüze gelecektir. Şimdi gireceksiniz programa. Hemen size göstereyim şimdi şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi yüzde kırk beş şu an kullanıyor belleği. Tek yapmanız gereken şurada belleği temizle kısmına basacaksınız. Hemen basıyorum. Bastım. Şimdi gördüğünüz gibi düşüyor. yüzde otuz beş oldu. Düşüyor. yüzde yirmilere kadar düştü gördüğünüz gibi. Az önce üç buçuk gigabayt RAM yiyordu. Şimdi iki gigabayt RAM yiyor. Bana beş gigabayt RAM bırakıyor. Programımızın şöyle bir özelliği de var. Şimdi biz bunu düşürdük ya arkadaşlar. Bu tekrar çıkmıyor. Yani şöyle bir özellik var. Burada bir sayı yazacak. Bu sayı sizin belleğinizi gösterecek. Buna sağ tıklayın. Süreli temizle yap gelin. Buradan misal on dakikayı işaretleyin. Şimdi bu her on dakikada bir şu yaptığımız belleği temizle var ya, her on dakikada bir belleği temizleyecek otomatik olarak. Bunu açın. Yani on dakika en idealidir. Ben on dakika yaptım ve oyunlarımda F P S artışı, performans artışını gördüm. Mesela ben oyun oynuyorum. F P S drop yiyordum bunu yapmadan önce. Bunu yaptım. Her on dakikada bir bunu yeniliyor. Yani her on dakikada bir belleği temizle yapıyor ve RAM'in çoğu bana kalıyor. İşlemimiz bu kadardı. Gördüğünüz üzere çok basit bir işlem. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
I'ma go get it tonight.